Ne işte harika ben kanalın yanındayız. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir obi oyunundayız. Arkadaşlar bugün Çılgın Müdür'ün obi oyunundayız ve Çılgın Müdür'ün okulundan kaçmaya çalışacağız. Easy ve Hard olarak oynanan bir oyun. Easy modunda oynayalım biz. Hard modunu çok fazla zorlamayalım. Easy'de başlayalım. Arkadaşlar oyun ne diyor? Dostum konuşuyor dostum. Arkadaşlar birinci gözden oynanıyor gene. Sırayı falan fırlatacağız. Dostum sırayı fırlatmayacaksın dostum. Hocam nasıl bir horlamadır bu? Hocam nasıl bir horlamadır? Şimdi bu canavar büyük ihtimalle. Bastık tuşa, neyi açtığımızı bilmiyorum. Arkadaşlar yukarıdan çıkacaksın diyor. He, sandalyeyi falan oraya koyacağız, dur. Koydum. O çıkamadık. Aa, çıktım, gidiyoruz. Arkadaşlar video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hapishaneden kaçış oyununun aynı yapımcısının yaptığı bir oyun. Hadi bakalım. Dostum okula ne yapmış görüyor musun? Aynen kaçamayalım diye böyle engeller falan koymuş. Ama öyle papi coşar. Aa, dostum coşamadı. <laughs> Çok kötü gittim. Çıktık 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 çıktık. Tamam, ayakkabı ve böyle malzemeler falan da alabiliyorsunuz. Onları vermiş. Tuşa bas. Horlama sesi buraya kadar geliyor hocanın. Tamam, bunlar havaya doğru üflüyor. Ha, bizi yukarı doğru uçuruyor. Allah, öbürüne geçmemiz lazım. Ova. Hadi bakalım. Müdür bizi yakalamadan kaçmamız lazım. Kutuları kullan. Kutular burada. Tamam. Bu oyunda da bir şeyleri koymalı yapmış sürekli. İki tane kutu koyacağız burada. Bir tane kutu yetmez. Dostum sandalye de koyabilirdin. O da olurdu ama böyle oldu bence. Olmadı. Bir dakika. Kutuyu alamıyorum. Hadi yakalanacağız şimdi. Hayır hayır çıkın. Aa, başardım. Koşuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bakalım kaçabilecek miyiz? Gelin çılgın bir hobi. Bakalım nelerle karşılaşacağız. İleride çılgın şeyler olacak. Neredeyiz? Kiler depo gibi bir yer. Gene böyle bir tepeye çıkış yeri var. Koy bunu. Ondan iki tane üste koyacağız ya. Düşüyor abi. Dostum öğretmen gelecek. Dostum yakalanacaksın. Yok yok, çıktım. Arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Havalandırmadan geziyoruz arkadaşlar. Sesi geliyor. Horlama sesi geliyor. Aa, burada bak o. Devam ediyorum, hiç durmayacağım, hiç durmayacağım. Oyunu en pro şekilde oynamaya çalışıyoruz. Yakalanmamak lazım. Çıktık mı? Şu anda okulun koridorundayım. Allah uyandı. Allah geliyor. Ay kaç. Dostum niye bekliyorsun dostum? Tuş çalışmadı. Tuş çalışmadı. Allah geliyor. Anahtar var, gördünüz mü arkadaşlar? Bir tur daha dönüp anahtarı alacağız şimdi. Aa yaklaştı. Abi yaklaştı. Abi yaklaştı. Arkama bu korkudan bakamıyorum şu an.
Anahtar neredeydi? Dostum sağda dostum. Dostum Allah rahmet eylesin. Yok yok, fark var. Yakalayamaz beni. Aa, gelme. Arkadaşlar ya kovalamalı oyunlar çılgın oluyor. Aa, kurtuldum. Vay, beden dersine falan geldik. Şimdi akrobatik hareketler yapacağız. Kendimizi sakatlamazsak ki. Ayağımızı falan kırarsak yandık. Ne yapacağız? Ha, aşağı atladım. Allah! Hocam ne yapıyoruz hocam? Hocam böyle bir beden dersi daha önce görülmedi. Böyle bir okulda yaşıyoruz işte. Bu okuldan çıkmamız lazım. Dostum arkadaşlar haberiniz yok, biz bu okulda mahvolduk. Görüyor musunuz arkadaşlar? Beden dersinde böyle çalıştırıyor bizi. Aha, kum torbası. Dur. Bir dakika. Devam. Sen sağa geç, ben bundan devam ediyorum. Uuu, zipline bile yapıyoruz ya. Böyle bir beden dersi yok. Allah. Çok fena zıplatıyor. <laughs> Zıplama fena. Ve geçtik. Şimdi tırmanma zamanı. Hard mı yapsaydık ya? Aha, ne yapacağız? Kapıyı açmak için skor alman lazım. Yani potaya topu atacağız. Harika. Çok güzel. Ha, topu almamışım. Oo. Dostum sen doğuştan basketbolcu musun? Şanslıyım derim panda. Aha. Dostum, dostum kaç dostum. Aha arkadaşlar gene kovalayacak bizi burada. Ne yapıyorsun? Drift mi atıyorsun? Ne yapıyorsun? Çılgın. Nereye gideceğiz? Her yer tahtayla kapalı. Buradan ilerliyorum. Oo, kapalı burası. Gelme. Başka bir yere gideceğiz arkadaşlar. Aha gördüm. Aa, tuvalete gidiyoruz. 1 2 3 hangisi? Boş. Boş. Burası mı? Ya! Dostum geçmiş olsun. Ama böyle bir şey olmaz ya. 2. Arkadaşlar 2 de havalandırma varmış. Devam ediyoruz. Çılgın oyun. He, şunu vuracağız. Gene gittim vuramadım. Çok acele ediyorum. Ve atış. Vurdum. Koş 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 koş. Oo, hadi bakalım yakalanmadan çıkacağız. Arkadaşlar bunlar biraz zor oluyor ama bu sefer kolay oldu. Acaba easy seçtik diye böyle çok engel mi koymadı oyun? Bence hard'da olsaydı şu an bayağı zorlardı bizi. Buradan aşağı düşmeden geçeyim. Bu ne? Aa, özel bir ödül falan da vermedi. Aşağı iniyormuşuz. Gidiyoruz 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 gidiyoruz.
Ama nereden çıkacağız? Büyük ve uzun ve labirent olmuş burası. Evet, şu anda neredeyiz bilmiyorum arkadaşlar ama bayağı bir değişik yerlere doğru geldik. Hala okulun içindeymişiz ya. Ben diyorum başka yerlere geldik ama. Hala da okuldan çıkamamışız. Oha, nasıl zıplayayım ben oraya? He. Dostum içmen lazım. Aynen, enerji içeceği içiyoruz arkadaşlar buradan. Roblox enerjisini yüklüyoruz. Ve Süper Sonic oluyoruz. Süper Sonic gibi koşma zamanı. Aman burada düşmeyelim. Evet. Uhu. Hop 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 hop. Turboyu taktık. Turboyu tak. Turboyu tak abi. Tak abi. Aha, finish. Vay. <laughs> Arkadaşlar ya, her seferinde böyle yapıyor. Diğer oyunda da böyleydi. Aha, yarış yapacağız. Müdürle yarış yapıyoruz. Dostum gel şunu dostum. Araba yarışında kazanamazsın. Araba yarışında beni yenemez. Dostum önde dostum. Dur yaklaşacağım. Oo! Vay ne güzel yapmışlar he. Güzel oyunmuş. Müdürle yan yanayız. Aa, arabamız çarpıştı. Çekil yanımdan. Çekil yanımdan. Beni aşağı ettirecek. Ha, geçtim, siniri bozuldu. Uuu, nerede kaldın müdür? Arkada kaldı. Yes. Evet. Evet. Finish. Winners. Allah'ım ne yaptım öyle? Kazandık arkadaşlar. <laughs> Üzgün bak ne yapıyor. Gene başladık tırmanmaya. Gene başladık tırmanmaya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok ama çok az kaldı diye düşünüyorum. Yoksa daha hala yolun sonunda var mı? Bence bayağı bir ilerledik. Aha, bölüm sonu canavarına gelmişiz. Dostum şimdi yandın. Eğer burada başarılı olamazsam Roblox'ta tabanca falan alacağım. Önceki bölümde öyle yapmıştık bir tane oyunda. Gene bir makinesi var bunun. Aa, ben su atıyorum. Aa, zıplamam lazım. Yeneceğim seni. Aa, işte bu. Patladı arkadaşlar. Abi oyun easy modda baya kolaymış ya. Arkadaşlar bu arada böyle F'den falan da görüntünüzü değiştirebiliyorsunuz. Buradan gidiyoruz sanırım. Bay buradan gitmiyormuşuz. Oyun easy modda baya kolaymış. Hard yapsaymışız iyiymiş. <laughs> Arkadaşlar su bombası atıyor. Otobüse bineceğiz.
Nerede mi? Evet. Bakalım ne olacak. Aa, sonunda bitiyor. Yolun sonunu gördüm ve gidiyoruz. Arkadaşlar nasıldı? Nasıldı? Gene bir obby oyunuydu. Aynı oyunun yapımcısı Prison yapan da aynı kişi. Güzel oyunlar yapıyor ya. Ben bu yaptığı oyunları bayağı bir seviyorum. Böyle oyunlar eğlenceli oluyor. Proman'ı beğendim mi? Dostum bayıldım. Proman da bayıldı arkadaşlar. Güzel oyun şahsen ben de beğendim. Sonunda ne var bakın, ödüller falan var gibi. Gene ışıklı kapılar var. Oyunun yapımcısının başka oyunlarına gidiyor. Ve geldik mi? Yolun sonu. Kapılar açılsın lütfen. Hero Papi geliyor. Evet, buraya YouTuber'ları koymuş. Renkli şeyler var. Klasik gene sonlar arkadaşlar. Bitirdik bitirdik. Zıplama ve şeyler mi? Jump ve speed. Allah. Allah coştuk Allah. Arkadaşlar burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir oyundu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.